Kök üç yüz altmış üç eksi kök yetmiş beş eksi kök yirmi yedi işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? İlk olarak verilen kareköklü ifadelerin içlerini asal çarpanlarına ayırıp kök dışına çıkaralım. üç yüz altmış üçü asal çarpanlarına ayırdığımızda kök üç yüz altmış üç on bir kök üçe eşit olur. yetmiş beşi asal çarpanlarına ayırdığımızda kök yetmiş beş beş kök üçe eşit olur. yirmi yediyi asal çarpanlarına ayırdığımızda kök yirmi yedi üç kök üçe eşit olur. on bir kök üçten beş kök üç ve üç kök üçü çıkardığımızda üç kök üç sonucuna ulaşırız.